Evet, cihazımıza start verdik. Açtık. Off on düğmesiyle termostatımızı ayarladık. Motor devrimiz, istediğiniz kadar motor devrini açabilirsiniz. Normalde ortam sıcaklığımız. Ben bu termometreyi de böyle buraya koymadan evvel karşıya da bir termometre koydum. Şu anda cihaz karşısında ufak ufak üflüyor. Ee, ve boğazdan çıkış sıcaklığını da buradan size göstermek istiyorum. Ve işin e, güzel tarafını en sona bıraktım. Onu da size göstereceğim. Şimdi karşıda otuz derece. Biz birazcık havayı açalım. Hava debisini istediğimiz kadar arttırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çıkış boğazı ve sonuna kadar açık, bakın. Kısıyorum. Cihazda en ufak durma yok. Ve size şu anda videoyu kısa kesmek amacıyla diyeceksiniz ki akü canavarı ve yakıt var bu cihazda. Bu cihaz aküyü bitirir. Ben size şöyle yapayım. Bir de böyle bakın. Açtım. İstediğim yere gidebilirim. Ceyran bitmiyor. Gördüğünüz gibi.
Çocukla arasını sıfıra bile çekmek mümkün.